Deodorant kapağım takıldı ve tüm oda deodorant oldu ve sanırım dünyadaki tüm ozon tabakasını deldim. Özür dilerim dünya, özür dilerim ozon tabakası, özür dilerim evren. Evet arkadaşlar, selam herkese. Bugün Pendik'te tek başına ne yapılır adlı videoma hoş geldiniz. İlk videomda çok gereksiz konuştuğum ve çok sıkıcı olduğunu fark ettiğim için bu videoda çok konuşmayacağım. Her neyse, şu an nereye gidiyorum diye soracak olursanız, sorduğunuza eminim. Bir kafeye gidip <laughs> ders çalışacağım. <laughs> YKS 23. Size şimdi rüyamı anlatacağım. <laughs> Dünyanın en saçma ve en komik rüyası. Seçim gelmişti. Ben işte oy kullanmak için sandığa gitmiştim. Şey var ya işte, kabin, oy kullanma kabini. Oradaydım. Sonra işte pusula gelmişti önüme. Muharrem İnce falan yoktu. Garip garip isimler vardı. Ondan sonra ben de kime basacağımı bilemediğim için 3 saat falan şeyin içinden çıkmadım. Kabinin içinden. Ondan sonra oy kullanma saati geçiyor, ben oy kullanamadım. Ondan sonra garip bir şekilde bir ağladım, üzüldüm, dedim ben oy kullanamadım falan filan. Ben bu sonradan ses ekleme şeyini çok sevdim ve yeni keşfettim. Her neyse, burada ders çalışmaktan beynim sulanıyor gördüğünüz gibi. Kafayı yiyorum. Yaklaşık bir saattir falan deneme çözüyorum. Sonunda bitti. Beynim de sikildi gördüğünüz üzere. Pendiğim de pendiğim. Her neyse, boş yapma Eren, bak çok konuşma. Geçen videomda çok konuştum. Şu an alışveriş merkezine geçeceğiz. Efe'ye MacBook bakacağız. Efe'cim, say hi.
Selam arkadaşlar.
Arkadaşlar <laughs> umarım Nurhan abla falan izleme.
Yok lan, ne yapacağım sevgilim?
Öyle.
Böyle bir karmaşa, böyle bir kaos oluyor.
Oluyor.
Millet indirim uğruna, bir indirim uğruna şurada girdikleri sıraya bak.
Hayat çok zor.
21 liraya MacBook alacağım az sonra, 20. Yorumlara baktım, adam 9 Mayıs'ta 10.000 liraya almış MacBook'u, indirimden aldım diyor.
Arkadaşlar şu an geziyoruz. Çok kalabalık. Bahar benim vlog çekmeme çok karşı çıkıyor. Lan bu ne?
Çıkıyor ya.
Efe 10 saniyelik kararla MacBook almaya karar verdi.
Evet, çok Vallahi alnım falan terledi benim.
Sevgim
Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın?
Yanıyor şu anda, içim yanıyor.
Acı var.
<laughs> Bir acı var. Adam bana diyor ki hayırlı olsun. Dedim oldu oldu.
Evet arkadaşlar, Efe'nin 10 saniyede karar verip MacBook almasını şu an herkesin değerlendirmesini istiyorum elden ele.
Neyse zamana.
Ne düşünüyorsun Bahar Çimen?
Aslında hiçbir şey düşünmüyorum çünkü bunu yapacağımı biliyordum. Eğer almazsa içinde kalacağını ve herkesi bunaltacağını da biliyordum.
Yapacağımı ben de biliyordum.
O yüzden iyi ki aldı diyorum. Şimdi ben küfür saydım.
Ben almasaydı kabus göreceğini düşünüyorum. O yüzden bence iyi yaptı. Biraz acıttı ama olsun.
Efe Güngör, sen ne düşünüyorsun?
En azından kendi emekleriyle kazandığı para.
Şimdi alan kişi olarak toplamda neredeyse 20 milyara yakın bir para verdim. Daha doğrusu babam verdi, ben vermedim. Çok gereksiz aslında. Ama dedikleri gibi almasam içimde kalacaktı. Almam gerekiyordu, aldım. Bu kadar.
Ben de hayırlı olsun demek istiyorum Efe'cim.
Sağ olasın, hayırlı da oldu.
Hayırlı da oldu inşallah.
Hastasıyız dede. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Antep kızları nazlı cilveler. İmani tabu.